Dostlar selam.
Mobile Legends!
Yeni bir videodan herkese merhaba.
Amin hocam.
Clint oynuyorum, altın koridorundayım.
Till the
Her zamanki gibi. Şunu bir kapatayım bir saniye.
smash them.
Ses gelmesin.
All troops deployed.
Açık kalmış önceki maçlardan. Ee, Feni aldık. Umarım biliyordur. Çünkü rakibe şey geldi. Yani rakipte onu tutabilecek kimse yok. Ama az önce konuşurken duydum. Oy. Fiskemi aldılar benim de. Buff'a oynamak istiyorlar demek ki. Neyse, önemli değil.
Just a lonely man on his way in the desert.
İlk minyonu kaçırdık sadece. Bir de fiske verdik. Safe geçireceğiz burayı. Yani onu tutabilecek kimse olmadığı için oynar diye düşünüyorum. Buff'ı basıp oradan da canlı çıkarsa ölmeden. Max oldu ama. Hmm.
Justice prevails. Uh, do I even have to repeat that?
Ben bir büyü direnci botunu bir yapayım. Ondan sonra rahat ederim diye düşünüyorum. Bu el böyle ani hasar build'i yapmamız lazım. O yüzden şeye yöneleceğim.
Justice has long arms.
Yedi deniz falan alacağım. Alamazsın benden. Alamazsın kardeşim. Yok lan, bu değil. Bana şunu ver.
Busy finding a place to hide.
Hı. İki tane mavi boncuk dursun orada. Manamızı yeniler. Orada W'yu tam üstüne attık ama biz başka bir tarafa kaçsaydık bari.
Don't try to outrun my bullets.
Oo. Baskılı oynuyorlar. Erken oyunu. Yalnız menzili yetişmiyor ya.
Initiate retreat.
Drop your weapon.
Çok güzel. Kaçırdı ultisini. dört olduktan sonra üç tane mermi atabiliyor Granger. Eğer onları doşlarsanız herhangi bir sıkıntı olmaz.
An enemy has been slain.
Kes artık onu. Çok güzel.
I'll make sure justice is served today.
Glue'ya da oynarız. dört değil daha o. Şimdi dört olmuş. Vurun bir tane daha.
You have slain an enemy.
Tamamdır, ben kestim.
Listen.
<laughs> Çalıya girdiği için şey yetenek tutmadı orada. Yalnız oradan çekil.
Understood.
Kafana yersin.
Ult is not ready.
Şunu al, alayım ben. Oradaki büyük minyon duruyor. Oo, Joy düşürdü Fanny'yi.
Don't panic. Clint is on the way.
Şimdi ver bakalım. Bir dakika ya. Alamadım. Hah, ver bakalım şunu. Bunu alalım. Bu item bize iyi hasarlar atmamızı sağlayacak.
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame me for that. What the folks do recently?
Çok önde oynuyor. Ama dövüyor işte. Şu, şu, şu safhada beni döver. Ona bir şey yapamam pek.
I've got a bullet with your name on it.
Ama birazcık uzadığı takdirde canını yakarım ya da dur. Biz bitmeyen savaşı bir alalım. Üzerimizde birazcık da olsa can çalma bulunsun dostlar.
Justice prevails.
O Granger çok agresif oynayacak.
Uh, do I even have to repeat that?
İlk itemini de bitirmiş. Vuruyor o yüzden. Ya da bilemedim ya. Sen bana sen bana şunu ver. Çok da altın kalmadı zaten. Geliyorum. Şuralarda birini gördüm sanki ama. Çok güzel. Ultisini açmasın üzerimde aman. Shutdown aldım bir tane oradan. Çok güzel. Yedi denizim de bitti.
Listen to your sheriff, boy.
Gloo burada. Beni görüşledi.
Ally has been slain.
Tamamdır. Bundan da kaçtım. O altını alabildim mi göremedim ama burayı istiyorlar. Hemen gitmem lazım.
Slain. Sorry.
Evet. dört dokuz. Yani durum kötü. Maç bize bakıyor.
<laughs> Crazy find
Gloo çok sıkıntı ya bizim için. Onu Lunox'un kesmesi lazım. Lunox haricinde zor yani kesmemiz.
Vurma kanka. Ben onu kaleyi kestiririm böyle. Yanlış oynadı. Acele etti.
Do what the folks do, visitor.
Sen de Glue'yu kestin. Şeyi kestin. Granger kestin.
Ally has been
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
mega kill.
Sana oynarım.
Well played.
Tamamdır. Çok agresif oynuyorlar. Niye bu kadar agresif yapıyorlar ya? Şuraya hemen itip çıkmam lazım bu arada. Granger gelecek. Bir mermiyle kafamı patlatabilir.
We're behind in gold.
Farmı da iyi. Base atalım hemen.
Battle spell in cooldown.
At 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 at.
Just a lonely man on his way in the
Güzel. Aldın mı Turtle'ı? Aldın. Tamamdır. Bitmeyen savaşım da bitti. Hocam şimdi bize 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 bir umutsuzluk yakışır.
I'll make sure justice is served.
Çok zor bunu tamamlamamız ama güzel item. Bitirince de çok ödül de veriyor. Yani high risk high reward bir item. Hala zorluyorlar inatla.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Tamamdır. Bir de çökebilir miyiz? Çok güzelsin.
Our turret has been destroyed.
Floryn ulti kullan. Oğlum ulti kullan.
Double kill.
Tamamdır, süper. Doğru yere sabitledim onu. Yalnız Guinevere aşağıda nasıl sıfır beş oynayabiliyor ya? Ben dedim şey kafama mermi mi attı Granger? Granger'ı az önce kesmişti Fanny. Yani <laughs> o olamaz. Doğup gelmiş. Bana vuruyor olamaz.
An enemy has been slain. Shut down.
Ah be. Var ya. Çok az da canı vardı ha. Neyse.
We're ahead in gold.
Önemli değil. Bir dash skill'im falan olsaydı sağa sola çok rahat oynardım ama yani Floryn az önce niye ulti atmadan öldü? Ulti atsa orada hayatta kalırdı, Glue'yu da keserdik.
Our turret has been destroyed.
Joy beni korkutuyor. Harley var. Bunlar için bir parlak zırh yapmam gerekebilir. Al oğlum onu. Tamam, Fanny'e girdi. Bir şey olmaz. Götür onu <laughs> base'e. Base'te kesersin.
Well played.
Ama <laughs> Gloo da onu kesti.
Ne almışım? Evet. İşte şeyin faydaları. Tamamdır. Şuradan boş bir hamle. Lord'u alabilir miyiz?
Ally has three.
Ah ben, bende kaldı. Çok iyi be. Çok iyi.
You have slain an enemy.
Sen de geber. Başta yaptığın maymunluğun cezası kardeşim.
Killing spree.
Yok geleyim beni lane'de darlayayım falan filan. Bunlar boş işler. Erken oyunda havanı yaparsın, atarını yaparsın ama ondan sonra ben birkaç item olduktan sonra kafana vururum.
Long arm.
Gökkıran'ında da hiç stack yok. Stacksiz Gökkıran'la bir Granger çok fazla tehdit değil dostlar.
You have slain an enemy.
Bir tane daha vurayım. Güzel. Nice, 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 nice. Çok iyi. Çok iyi takım. Ver bakalım kritik. Uf, hasarın güzelliği. Kafama mermi gelecek. Kafama mermi gelecek. İyi tamam, çok geride. Bir şey olmadı. Şimdi yani hasarımız güzel. Kırılganlar da aynı zamanda. Direkt biz parlağa gidelim mi ya? Ver bakalım. Bir parlak zırh yapalım. Ölümsüz olalım şunlara karşı. Granger'a karşı zaten kendimizi artık koruyabiliyoruz. O dikiş tutmaz şu saatten sonra. İki item bitirmiş. Üç item olmuş ama. Son itemde bir zırh delme alırız. Build'i tamamlarız veya şey yaparız. Gerçi şu an Gloo şeye gidiyor. Ayaz'a gidiyor.
Try to outrun my
Ama ya Glue'yu ben kesmeyeceğim zaten. Ona vurmamın pek bir manası yok. Tamamdır. Sessizlik kaf-, kaftanı bitti. Biraz daha dirençliyim şu an rakibe karşı. Yani dört A P'ler. Mecburen bir büyü direnci itemi şart arkadaşlar. Yani üçünün birden böyle hasarını üzerimde şey yapması lazım anca. Öyle ölürüm. Gel lan buraya.
Mega kill.
Hadi.
An enemy has been slain.
Hadi son pikselden be. Yok. Olmadı. Manası da yoktu. <laughs> Boşu boşuna fiske attık. Neyse önemli değil. Parlak zırhım da bitti. Bana zarar veremezler artık. Son item de tabii ki kritik.
Busy finding a place to hide.
Zırh delme de olabilir aslında. Zırh delme olursa hatta burst'üm çok iyi olur. Çok iyisin. Çok iyisin. Lunox.
Lonely man on his way in the desert.
Granger da çok hasar vuramıyor. İtemden dolayı. Çok canım var çünkü.
Has long arms.
İstediği hasarı vuramıyor bana. Lord alalım. Lord alabiliriz. Lord zamanı. Bakayım. Yani Ayaz bitiriyor. Ama ben Gloo ile dövüşmeyeceğim ki. Alsak mı yine de bir zırh delme? Ama şimdi kritik alsak öyle bir güzel patlayacak ki o hasar.
Do what the folks do.
Yedi denizle, umutsuzlukla, bitmeyen savaşın şeyiyle gerçek hasar.
Turret is under attack.
Uf, çok güzel.
Busy finding a place to
Beni kesemezsin. Beni kesemezsin.
You have been slain.
Ama böyle toplaşıp kesersiniz. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok. Bakayım ne kadar hasar tanklamışız. iki bin altı yüz Joy vurmuş zaten. bin dokuz yüz Gloo, bin üç yüz de Novaria. Zaten Novaria'ya öldüm değil mi ben? Evet. Gökkıran'ın on stack verdik. Çok güzelsin Güniver. Hadi kestin onu. Keşke şeyde kalsaydın. Üzerine çıktığında W, W'dan çıksaydın.
Monster kill.
Çok iyisin Lunox. Lunox var ya, hani bize dert olan herkes oyundan çıkarıyor. Çok rahat bir oyun geçiriyorum o yüzden. Yani şu kadar kasabildiysem, lane'de ayakta durduysam bunu Lunox'a <laughs> borçluyuz arkadaşlar.
Drop your weapon and hands up.
Eline koluna sağlık arkadaşın. Parlak da aldık ama. Parlak aldık diye hasardan düşmedik umarım. Şu kule-, kuleyi açabilir miyiz? Vursak.
Mega kill.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Turret.
Bir tane daha vurdum.
Can resist a
Çok hasar aldım kuleden ama.
You can't blame me for that.
Gelsene. Gel bir seni sabitleyeyim yere. Oho, ama yani böyle olmaz. Gel. Hehehe. Hehehe. Oyun bitti kardeşim. Sen benimle uğraşıyorsun. <clears throat> Parlağın faydaları arkadaşlar. Çok güzel. Sana da vururum. İlk double kill. Var mı? Çok <laughs> güzeldi. <clears throat> Valla dediğim gibi Lunox'un eline koluna sağlık. Bakayım, aynen M V P'yi de almış zaten. Şöyle bakayım hasarıma. yüzde yirmi iki hasar vurmuşum. Lunox'tan sonra en yüksek hasar bende. En yüksek kule hasarı da bende. Güzel bir oyundu. Herkesi övelim. Ellerine kollarına sağlık. Özellikle Lunox'un kritik yerlerde doğru hamleler yaptı. Bu sayede üstün çıkabildik fightlardan. Böyleydi dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.